Cümleten herkese Konya Bozkurt Sorkun köyünden selamünaleyküm. Ben Hüseyin Diklidaş, Köyde Benim Hikayem kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız çok şükür iyiyim. Allah'ıma bir şükür. Bugün evdeyim. Davara kardeşim gitti. Hem bir dinlendireyim dedi. Ben de dedim olur dedim. O davara gidince işler bana kaldı biraz da. Ulan boş durmayayım dedim, böyle dedim, bir şeyler yapayım dedim. Bakırım edeyim dedim. Babam aradı, dedi yağmur yağacak bugün galiba dedi. Şeyler dedi, koyaklar bir temizle, gazellerini tıkanmasın dedi. Oraları güzelce temizleyeceksin arkadaşlar. Arkamda koyak. Şöyle göstereyim. Sel oluyor, bayağı bir su oluyor. <coughs> Ondan dolayı oraları bir temizleyeceğiz. Sağa sola taşmasın diye. Hemen şurada aşağıda da delik var. Düz var. Onun içinden gelecek su. Koyağımı temizleyeyim. Bayağı bir toprak dolmuş. Ondan sonra şey de olmuş, yaprak dolmuş. Ben iş başına geçeyim. Şöyle şuradan dırmığımı alayım. Dırmıkla bir toplayayım arkadaşlar. Bayağı bir toplandı. Şöyle ön tarafa da geçeyim. Böyle topladım arkadaşlar. Bunları şuraya ileri götüreceğim. Bunları güzelce bir yakacağım. Yukarı tarafı da var. Orayı da toplayacaksın. Ondan sonra içindeki toprağı sıyırmaya geçeceksin. Toprağını sıyıracaksın koyağın. Görmüşsünüzdür az önce. İçinde bayağı bir toprak var. El arabamı getirdim, küreğimi getirdim. Sıyıracaksın. Ondan sonra bizim önünü açacağız. Önünde de bayağı bir toprak var.
Allah'ım kolaylık versin. Ben işimin başına döneyim. Yavaştan işimi yapa durayım. Bakın arkadaşlar, şöyle göstereyim etrafı. Hava bayağı bir bulutları yağacak. Şöyle bir göstereyim. Ondan dolayı ben de şöyle iş başına geçeceğim birazdan. Kulübelerim orada. Kulübeler orada. Koyağı temizleyeceğiz güzelce. Toz, şu gördüğünüz şeyleri alacağım. Bundan sonra videoma devam edeceğim. Hava bayağı bir yağacak bugün. Kapkara gökyüzü. Öyle diyeyim sizlere. Bakın arkadaşlar, koyak böyle. Şurayı da topladım dırmıkla biraz. Katacaksın. El arabasını getirdim. Katacaksın, sıyıracaksın yavaştan. İşe koyulayım ben. Devam edeyim. Yavaştan doldurayım. Böyle böyle dolduracağız arkadaşlar. Ondan sonra başka işe geçeceğiz. Çünkü köpeğime bir mama yapacağım. Her gün onu yapmaya başlamış kardeşim. Bugün de ben yapacağım. Buranın önünü bayağı bir temizlerim arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Burası tamam. Şöyle koyağın içinde temizlerim ama ağaçlarda daha yaprak olduğuna dökülüyor. Olacak o kadar.
Şöyle. Buraları temizledik. Şırlattık güzelce. Su direkt aksın diye sıyırdım. Şimdi sıra bu tarafında. Burayı da temizleyeceğiz bayağı bir. Bakın taş kaya. Şu taş kayaların hepsini temizleyeceğim demek gibi. Şuraya de yukarıya kadar temizlerim herhalde. Ama şuraya kadar kesin temizleyeceğim. Şurada berbat toprak var. Ben yine işime geçeyim. İşime koyulayım. Arabamı da buraya koydum. Dırmığım da burada. Oradan getirip toplayıp geleceğim. Burada arabaya yüklenip götüreceğiz. Yapacak bir şey yok. Şunları bir an hep temizleyeceğiz. Neyse yağmurda hepsi iner gelir. Evet arkadaşlar. Cin yavrumuzun mamasını ayarlayacağız. Nereye böyle yapıyoruz. Bazen yumurta olmuyor. Burada bakın özel mama var. Ondan sonra yoğurt var içinde. Yumurtamız, sütümüz var. Bunları karıştıracağız güzelce. Ondan sonra küçük olana vereceğiz. Yeni köpeğimize vereceğiz. İnşallah faydası olur. Şöyle şunu da katayım bir dakika. Sütümüzü de dökelim. Ondan sonra karıştıralım arkadaşlar. Şöyle bir çırpalım. Bayağı bir sarardı yumurtayı dökünce. İnşallah faydalı olur. Şöyle bakın. Sapsarı. Hemen hemen her öğün böyle yapıyoruz mamasını bunun. Şimdilik kabı küçük ama ileride tabii ki büyüyecek. O zaman biraz daha artıracağız mamasını. Bu kadar karıştırdığımız yeterli. Bir de yine arkadaşlar köpeğimi kattığım yerden ağırdan çıkarayım. Dışarıya mamasını verelim. Bakalım nasıl yiyecek, beğenecek mi, beğenmeyecek mi?
Arkadaşlar köpeğimi çıkardım. Ya ne bura? Ya bak. Gel lan, gel yaptım diye. Acıkmadın mı? Şunu bir ye bakayım. Ay benim oğlum ay. Onu bir ye. Ulan beni bırak bunu ye. Yürü. Yürü. Maşallah oğlum yiyor. Ye oğlum, ye oğlum, ye oğlum. Acıktın mı ye? Arkadaşlar bayağı bir acıkmış galiba. Güzelce yiyor. Ye oğlum, ye oğlum, ye oğlum. Karnını doyur. Maşallah be. Kulaklarını niye kestiğimizi soruyorsunuz arkadaşlar. Kulaklarını yani tehlikeyi, sesi daha iyi duysun diye. Kulakları uzun olduğu için kapanı kapanı veriyor. Ondan dolayı kestik. Yani örneğin kurdun sesini uzaktan iyi anlasın diye. Kapalı, kulakları kapalı olan köpekle açık olan köpek bir olmaz. Bayağı bir azalttı. Gel lan. Hadi ye. Adamım benim ya. Bayağı beğendi. Umarım siz de videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenme tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar abone olsunlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.